Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi 14T Pro'yu tanıtacağım. Telefon gerçekten Xiaomi'nin 6 aydır yaptığı en iyi telefonlardan bir tanesi ve bu telefonun şöyle bir çok iyi bir özelliği var. 120 Watt'a kadar çok iyi bir şekilde şarj olabiliyor. Bundan dolayı 19 dakikada şarj oluyor ve bu böylece işlerinizi hızlıca yapabiliyorsunuz. Ve telefonu bir gün rahatça kullanabiliyorsunuz çünkü 5800'e yakın bir miliampere sahip. Telefon ben şöyle yapıyorum. Genelde ya, tanıtım videolarında direkt kutu açılır açılmaz videosunu çekiyorlar. Ben bir ay kullandım telefonu ve sonunda telefonun nasıl bir yani kullanımı olduğunu öğrendim. İlk önce işletim sistemi HyperOS olduğu, yani Xiaomi'nin kendi işletim sistemi olduğu için çok yeni ve çok fazla güncelleme oluyor. Bundan dolayı depolaması dolan çok fazla insan varmış. Bunun üzerine ben de şunu fark ettim. Telefonda istemediğiniz güncellemeyi almıyor. Yani şöyle diyeyim. Mesela güncellemede ne olduğunu söylüyor size. Siz de diyorsunuz ki bu benim işime yaramaz, bu güncellemeyi yapmayayım diyorsunuz. Ya da mesela bazıları aynı güncellemeyi 2-3 kere yüklemiş ve böylece depolaması dolmuş. Ben bunu istemiyorum ve size şunu söylüyorum. Bir güncellemeyi yaptığınızda mesela orada yazıyor ki şunu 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 yapıyor, 8 GB'lık bir ihtiyaca sahip. Siz de diyorsunuz ki iyi tamam hoş tamam yapalım diye. Ondan sonra bir daha istiyor. Siz de burada karşılık vermeyeceksiniz. Zaten telefonu ilk aldığınızda oluyor bunlar. Sonra telefon artık her şeyde izin alıyor, şey yapıyor ve bu kalkıyor ortadan. Çünkü orada izin almadığı şeyler için izin istemek için güncelleme aldığı için depolaması hem boş yere doluyor hem de şey yapıyor. Ama bunun için de çok iyi bir çözüm bulmuş Xiaomi. Xiaomi telefonunda RAM'i 12 GB, depolaması da 256 GB, 1 TB ve 512 GB'lık depolamalara sahip. Ve şöyle diyeyim size, telefon gayet iyi ve hızlı çalışıyor. 144 Hz'lik bir ekrana sahip bu telefon. Tam 144 Hz ve bu gerçekten çok hızlı. Bunu söyleyeyim size. Hoparlörleri ve video çekimi çok gerçekten çok iyi. Leica sensörlü olduğu için Leica lisansı sayesinde gerçek kamera kullanıyormuşsunuz gibi fotoğraflar çekebiliyor. Ve fiyatı da sadece 40.000 TL. Yani bu 256 GB ve 512 GB için geçerli 40.000 TL. İsterseniz 256 GB, isterseniz 512'yi kullanabilirsiniz. Telefonu önerir miyim, önermez miyim? Şöyle diyeyim, bu fiyata en iyi telefonlardan bir tanesi. Onu söyleyeyim size. Telefonun kutusu dolu dolu geliyor. Hatta mesela az evvel kullanıyordum. Kutusundan kılıf da çıkıyor.
Ve bu kılıfı da gerçekten çok güzel bir kılıf. Şöyle göstereyim size. Gayet iyi ve telefonu koruyacak bir kılıf. Tabii yanında isterseniz kılıf alabilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim. Xiaomi bu telefona istediğiniz bütün uygulamaları çoktan yüklemiş veriyor size. Mesela yani şöyle diyeyim, Play Store'dan mesela Minecraft'ı almak istiyorsunuz, yüklemek istiyorsunuz. Ama Xiaomi'nin kendi markası yani GetApp, kendi yaptığı bir yer. Buraya girdiğinizde, GetApp'e girdiğinizde, arattığınızda her uygulama ücretsiz çıkıyor. Bakın hatta yazıyorum. Minecraft. Bakın yazdım Minecraft'ı ve gerçek Minecraft çıktı. Bakın. Bakın şurada gerçek Minecraft var. Hem de ücretsiz, görüyorsunuz. Yani gerçekten bu konuda çok iyiler. Onun dışında Xiaomi istediğimizde mesela bu telefonun 10 GB RAM'e sahip, 12 GB RAM'e sahip ama isterseniz bunu 18 GB'a da yükseltebiliyorsunuz yapay zeka ile. Ve mesela böyle bir şey var. Bunun widgetlerine geldiğinizde burada RAM'i temizleyelim mi diyor. Ben buna bastığımda sadece arka plandaki ve boş, yani sizin mesela istemediğiniz boş yere silinenler, mesela son silinenlerdeki fotoğrafları siliyor ve tamamen bunu kaldırıyor. Ya da oyunlardaki ilerlemenizi siliyor ama siz oyuna girdiğinizde onları tekrar yüklüyor. Ama bunların daha küçüğünü yüklüyor. Mesela diyelim ki benim oynadığım bir oyundan bahsedeyim. Brawl Stars. Mesela Brawl Stars'ta oynuyorsun oynuyorsun, çıktığında hemen hızlı girdiğinde sıfır bir hesapmış gibi gözüküyor. Ama sonra birkaç dakika bekliyorsun, o hesap yeniden geliyor. Ama bakıyorsun RAM ya da depolama yükselmemiş. Çünkü kendisi tasarruf ederek bunları kullanıyor. Sadece ön ekranda çalıştırıyor. Arkalarını göstermiyor. Ve bu yüzden gerçekten çok iyi. Ve hatta bu telefonu alırsanız yanında Xiaomi Smart Band 9 Pro indirimli geliyor. Ve size o saati de öneririm. Çünkü onu da kullanıyorum. Ve arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşürüz.